Faye, devlerin kurucusu Ymir ve Bergelmir'in soyundan geliyordu. Aynı zamanda Odin ve Aesir'le uzaktan akrabaydı. Aesir'den intikam alma arzusu nedeniyle eskiden öfkeli bir savaşçıydı ve bu yüzden Thor'la birkaç kez karşı karşıya gelmişti. Ama daha sonra Kratos'la evlendikten sonra intikamından vazgeçmişti. Daha sonra da devlerin kehanetini öğrenen Faye, Loki'nin intikam uğruna Asgard'ı yok etmesi için Kratos'un ölmesi gerektiğini öğrendiğinde ailesini kurtarmak için kendi soyuna karşı çıkmıştı. Oyun karakterleri serisi Kratos'un eşi Faye'le devam ediyor. Laufey'in İskandinav mitolojisindeki bilinen ve en büyük rolü Loki'nin annesi olmasıydı. Tanrılar arasında bilinmesine rağmen insanlar arasında varlığı neredeyse bilinmiyordu. Birçok mitte doğrudan yer almasa da özellikle Loki aracılığıyla dolaylı da olsa etkisi inkar edilemezdi. Kişiliği çok sınırlı referanslara dayanıyor. Güç, dayanıklılık ve biraz da gizemli bir figür olarak biliniyor. Laufey yapraklı ada anlamına geliyordu. Eski metinlerde Laufey ile doğrudan ilişkilendirilen belirli eserler de yoktu. Ama adının doğayla olan bağlantısı göz önüne alındığında onu ormanla, ağaçlarla ve bitkilerle ilişkilendirmek oldukça mantıklı gözüküyor. Bu çağrışımdan dolayı da Laufey'i İskandinav dünyasının vahşi manzaralarını koruyan bir doğa ruhu olarak resmediyorlar. God of War'da da aslında baktığımızda Laufey'i Faye olarak yine aynı çağrışımlardan faydalanarak resmetmişler. Kratos'la ormanda karşılaşıyor, onunla savaşıyor. İkisi de birbirine üstünlük sağlayamayınca konuşarak anlaşmaya karar veriyorlar ve bir zaman sonra evlenip ormanda kendi yuvalarını kuruyorlar. Burada enteresan olan durumlardan biri de son yaptığım canlı yayında denk gelmiştik. Kratos'un da Atreus'a sorduğu gibi her devin dev gibi bir boyutta olmaması. Faye de insan fizyolojisine oldukça yakın bir jötun. Açıkçası ben bunun nedenini şahsi olarak mitolojideki çağrışımlarından dolayı olabileceğini düşünüyorum. Sadece Kratos'un oğlu Loki olsun fikri dışında Kratos'un Faye ile ilişkisi de oyuna çok yakışan, çok destekleyici bir fikir. Oyunda Laufey'i soluk tenli, mavi gözlü ve sırtından aşağıya doğru uzanan uzun çilek sarısı saçlarıyla rastgele yerlere dağılmış örgülerle dolu uzun boylu güzel bir kadın olarak görüyoruz. Dış görünümünde en dikkat çekici kısmı ise saçının sol üst kısmında 3 büyük örgüye sahip olmasıydı. Oyunda kapsamlı bir şekilde gösterilmese de Faye'in oğluna derinden değer verdiği ve ölmeden önce ona elinden geldiğince çok şey öğrettiği biliniyor. Bu nedenle Loki'nin mitolojideki kimliğinin aksine Atreus'u iyi bir ruha sahip bir çocuk olarak yetiştiriyor. Ayrıca Kratos Atreus'u onsuz yetiştirip yetiştiremeyeceğini merak ettiğinde ve annesi hakkında kötü konuşan Atreus'u azarladığında Atreus Kratos'u Faye'in yasını tutmakla suçlarken Kratos öfke gösterdiğinde Faye Kratos'a gerçekten çok yakın ve sevgi dolu bir eş olduğunu bizlere gösteriyordu. Faye'in bir ölümlü olduğunu düşünmesine rağmen Kratos onu bir tanrıdan daha iyi biri olarak tanımlıyordu. Huldra kardeşler Brok ve Sindri de Faye'i çok severlerdi ve onun için Leviathan baltasını yapmışlardı. Özellikle Sindri onu özel bir kadın olarak görüyordu ve onun öldüğünü öğrenince gerçekten çok üzülmüştü. Kratos ve Atreus Faye'in her zaman ihtiyacı olanlara yardım etmek istediğini ve bu eylemden herhangi bir kişisel çıkar elde etmek istemediğini biliyorlardı.
Atreus'un sahip olduğu kibarlık ve başkalarına yardım etme arzusu çok açık bir şekilde Faye sayesinde öğretilmişti ve bu yaklaşım aslında annesinden kalan bir mirastı. Kratos başkalarının işlerinden uzak durmayı çok istese de Faye her zaman ihtiyacı olanlara yardım ettiği için Kratos'u da değiştirmişti. Yani Huldra kardeşlerin Faye'i sevmesinin baş nedeni kendisi gibi etrafındakileri de iyilikle değiştirebilmesiydi. Atreus'a göre Faye de sebepsiz olmasa da Kratos'un tanrılara olan güvensizliğini paylaşıyordu. Jötnar'ın son muhafızı olan Faye, Thor'un saldırısının ardından dünyadaki dengeyi yeniden sağlama fırsatına ve dev arkadaşlarının umuduna sahipti. Ama Faye öngörü yeteneğini kullanarak oğlunun ve kocasının yapacağı yolculuk için onlara rehberlik ederek işaretler bırakmıştı. Yani asıl umudun kendisinin değil Kratos'un ve Atreus'un olduğunu düşünüp o da umudunu tamamen ailesine bağlamıştı. Kratos'un rüyalarındaysa Faye eğlenceli, sevgi dolu yanını gösteriyordu. Sık sık kocasıyla dalga geçiyor ve Kratos'un homurdanan huysuz tavırlarına yanıt olarak da sempatik bir şekilde karşılık veriyordu. Faye, Kratos'un kendisini ve etrafındaki dünya hakkındaki ideallerini, endişeleri ve bilgeliği hakkında kocasını dinliyordu. Ve sık sık Kratos'un bunları sunmasına rağmen ikisi hiçbir zaman bu konular hakkında tartışmıyorlardı. Hatta Kratos'un kendisi için cenaze töreni seçimi hakkında Faye onunla şakalaşıyordu. Kratos Vanaheim'da Faye ile Thor'un kavga ettiğini öğrendiğinde onun asla bunu yapmayacağını düşünmesine rağmen bir öfkeyle Faye'in vadinin yok edilmesine sebep olduğu için şok olmuştu. Thor'un sarhoş olmasına ve çekicini umursamaz bir şekilde kullanmasına rağmen Faye, Thor'a karşı o kadar nefret dolu duygular besliyordu ki Thor'u elindeki Leviathan baltasıyla çok büyük bir rövanşa sürükleyip hayatı adına Thor'a meydan okumuştu. Düelloları bir çıkmazla sonuçlansa da arkasında donmuş bir şimşek izi bırakmışlardı. Faye'in ölüm nedenine geldiğimizde ise bu hiçbir zaman açıklanmasa da God of War hayranlarının bu konu hakkında birkaç teorisi var. Mesela bir tür hastalık nedeniyle Faye ağır hasta olmuş olabilir veya Thor'la yaptığı savaş sonucunda vücudunda kalıcı bir hasara sahip olmuş olabilir. Vahşi ormanlarda Hellwalker'larla karşılaştıysa Leviathan baltasının onlara karşı etkisiz olmasından dolayı ölümcül yaralar almış olabilir veya sadece yaşlılıktan da ölmüş olabilir. Bu son teorinin söylenme sebebi de büyük ihtimalle devlerin ölümsüz olmamasıyla alakalı. Bunun dışında oldukça uzun bir ömre sahipler ama Mimir'e göre devler için yaşlılıktan ölmek çok ama çok nadir bir şey. Ne olursa olsun Faye verdiği kararlarla ve kişiliğiyle ne kadar eşsiz bir karakter olduğunu bize gösteriyor. Oyun karakterleri serisi kaldığı yerden Joel Miller'la devam edecek. Kanalımdaki topluluk kısmında 20. oyun karakteri için ankete katılmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.